Nail Baba! Nail Baba!
Tamam tamam. Hadi birlikte oynayalım. Merhaba, ben Nail Baba. Bakın bir sürü ev var. Sayalım kaç tane ev var? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz tane ev var. Bakın bu evin terasında havuz var. Ama içi boş. Hadi terastaki havuzu su topçuklarıyla dolduralım.
Vaf vaf, Nail Baba, bir tane daha ev getirdim. Vaf vaf.
Teşekkürler Chase. Peki daha başka ev getirecek misin bana?
Vaf vaf, bu son ev Nail Baba. Başka ev getirmeyeceğim. Ben gidiyorum. Hoşça kal. Vaf vaf.
Teşekkürler Chase. Başka ev getirmeyeceğine göre tekrar sayalım. Bakalım kaç tane evimiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tam on tane evimiz var. Bakalım Chase'in getirdiği evdeki kutularda neler var? Wow! Meyve ve sebzeler. Oh, sadece meyveler galiba. Üzüm. Burada bir tane daha üzüm. Muz. Bir tane daha muz. Yeşil elma. Bir tane daha yeşil elma. Çilek. Bir tane daha çilek. Armut. Bir tane daha armut. Devrildi. O da devrildi. Mısır. Bir tane daha mısır.
İkişer tane meyve ve sebzemiz var. İki üzüm, bir, iki. İki tane muz, bir, iki. İki tane elma, iki tane çilek, iki tane armut ve iki tane mısır. Hepsinden birer çift var. Hadi onları sepete dolduralım. Peki bu sepetteki meyveleri kim istiyor?
<laughs> Ben istiyorum Nail Baba.
Tamam yaşlı amca. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Bu çekmeceli kutumuz boşaldığına göre şimdi de bakalım bu çekmeceli kutuda ne var?
Hey!
Bir sürü toplar. Rengarenk. Bunlardan en büyük hangisi? İşte bu turuncu basketbol topu. Bu da turuncu küçük top. Yeşil büyük top. Yeşil küçük top. Sarı büyük top. Bu da sarı küçük top. Kırmızı büyük top. Kırmızı küçük top. Mavi büyük top. Mavi küçük top. Her renkten birer çift topumuz var. Turuncular, yeşiller, sarılar, kırmızılar ve maviler. Peki bunları nereye koyalım? Spor sahasına. Toplarla spor sahasında çocuklar top oynayabilir. Bakalım sonraki çekmecelerimizde neler var? Acaba bunu açalım. Hey! Ayakkabılar ve çizmeler ve terlikler.
Bakalım kaç çift var? Birinci çift, ikinci çift, üçüncü çift, dördüncü çift ve beşinci çift. Beş çift. Bunları kimlere giydireceğimi biliyorum. Bakın burada kimler var. Hadi bakalım. Herkes ayakkabısını, botlarını giysin.
<laughs> Kırmızı ayakkabılarım çok güzel oldu.
Hadi bakalım. Şimdi sıra sende. Hop.
<laughs>
Ayağınızda ayakkabı, çizme, terlik olmadan dışarıda dolaşmayın. Hoşça kalın. Biz son çekmeceyi açacağız. Acaba orada ne var? Wow! Bir sürü oyuncak bebek. Bunları da beşiğe yatıralım. Kaç taneymiş acaba? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. On tane oyuncak bebek var. Hadi üzerlerini örtelim. Uyusunlar. Bugün ona kadar saymasını öğrendik. Hadi sen de evdeki eşyalarla ya da oyuncaklarla ona kadar say. Hoşça kal.